Merhabalar. Aracım e, iki bin on altı Fiat Egea bir üç motor. Bunlar Euro beş motorlar. Hava filtresi değişimini göstereceğim size. E, şurada dört tane vidası var. Çok basit zaten. Vidaları açınca kapağı kaldırıyorsunuz. Şöyle koyalım kapağını. Şurada eski filtre var. Olduğu gibi çıkarıyorsunuz. Zaten kirlenmiş. Ee, burayı temizlemeniz gerekiyor. Şu motor hava girişini kapatıyorum ben. Şöyle bir üflüyorum. Sonra ıslak mendille temizleyeceğiz. Daha doğrusu biz temizledik burayı. Az önce değiştirmiştik. Ee, şöyle üfleyelim bir. Şu an temiz orası. Yeni filtremiz de bu. Opar'ın orijinal ürünü. Şimdi temiz bir şekilde yerine oturtturuyoruz. Yine etrafını da temizledik biz. Kapak zaten temizdi. Kapağın arkada tırnakları var dört tane. Tırnakları önce oturtturuyoruz. Sonra bastırarak vidalarını yerine oturtturacağız. Hava filtresi değişim bu kadar. Araç bir üç motor, Euro beş motor. Merhaba, araç bir üç motor, Euro beş motor. iki bin on altı model Fiat Egea. Mazot filtresini değiştireceğim bunu. Ee, öncelikle şurada bir soketi var, elektrik bağlantısı. Mazot giriş ve çıkışı var sadece. Ee, şu soketi çıkarmak için şurada bir tırnak var. Hafif yukarı doğru kaldıracaksınız. Şöyle biraz bu tarafa çekerek, yani bu tarafa çekerek çekince bunu çıkarabiliyorsunuz direkt yukarıya. Şöyle çıkardım ben bunu. Ayırayım şöyle. Köşede dursun. Sonra mazot giriş çıkışlarını çıkaracağız. Ee, ikisinin de şu kafalarında basma yerleri var. Tırnakları var. Tırnağa basıp şöyle, hatta şu e, sarı ve yeşili biraz çekmeniz lazım. Tırnakları bu tarafa çekip ondan sonra tırnaklara basıp geri doğru ittireceğiz. Şöyle çıkıyor zaten. Ben e, dökülmemesi için her ihtimale karşı şöyle kafalarını bezle kapatacağım veya toz falan kaçmasın diye. Şöyle bir kapatalım onu. Şöyle olsa da olur. Aynı şekilde bunun da şurada iki tane tırnağı var. Alt üstü basınca şöyle tırnağınıza basıp çekebilirsiniz. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Ben bunu da kapatacağım. Şimdi videoyu durduralım. Ee, hatta şöyle gösterelim. Şurada e, mazot filtresini sökmemiz lazım. Yani şu kutunun içeri, içi değişiyor çünkü. Dışı değişmiyor hiçbir şekilde. Şurada iki tane somun var. Şurada ve şurada. Bunların ikisini söküp mazot filtresini yeniden çıkaracağım. Çıkarınca içini sökmesini de gösteririm. Şimdi mazot filtresini çıkarırken altta bir tane oturtma yeri var şöyle. Şu oradan biraz hafif zorlamayla çıkıyor zaten. Ee, Şöyle elimize aldık. Yalnız çevirmeyin. Biz çevirdik, biraz dökülüyor. Şimdi bunun içini açtığımda size tekrar göstereceğim. Şu mazot filtresinin içi bayağı mazot dolu. Şunu boşaltacağım biraz. Hatta bu yeterli olmuyor. İçini açınca içinde yine birikmiş, dibinde olacak biraz daha. Yani boşalana kadar böyle ben akıtacağım. Şurada altı tane vidası var. Ben onları açtım kafalarını. Şöyle kaldırınca bir yere savurmayın. İçinde yine mazot var. Bunu da boşaltacağız. Şöyle biraz süzülmesini bekleyeceğim ben. Ee, içindeki mazotu boşalttık şimdi. Bayağı süzüldü de yine süzülüyor. Halen çok beklemeyeceğiz biz. Şöyle olduğu gibi çekiyorsunuz. Zaten yerine oturmuş bir şekilde çıkıyor. Yani oluru bu. Şimdi yeni mazot filtresini biz yerine takacağız. Şimdi yeni mazot filtresini aldım. Ee, sadece şurada bir oturtturacağımız yeri var zaten. Şöyle takacağım içine. Oraya denk getirince contalar falan içinde zaten olduğu gibi oturuyor. Şöyle iyice bastırdım. Yerine oturmuş oldu. Şimdi şurayı göstereyim. Ee, bu eskisiydi. Şöyle olduğu gibi yerine oturtacağım. Sadece şurada bir e, oturtacağınız yer var. Şu çentiği var. Yerine oturtturuyoruz böyle. Şimdi filtreye oturtturacağım yerine yine aynı şekilde dediğim gibi şu şunu oraya sokacağız önce. Şu denk getirmeniz lazım. Denk getirdim ben. Şimdi şuradan iki tane vidamız vardı. İki tane vidayı sıkacağız böyle. Kapatalım şimdi. Şimdi vidalarını yerlerine taktım iki tane. Şimdi sırayla mazot giriş ve çıkışlarını takıp şöyle çıt sesi gelecek arkadaşlar. Çıt sesi geldi. Şunu da kafasını açayım. Dediğim gibi bir şey yapmıştım. Hani e, kafalarını kapatmıştım. Toz, kir falan kaçmasın diye. Bu da aynı şekilde. Ne çıt sesi gelecek. Çıt sesi geldi. Şöyle yerlerine iyice oturtturdum sarı ve yeşile. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bir sıkıntısı yok. E, tabii ben buraları iyice temizleyeceğim yine birazdan. Şimdi elektrik bağlantısını bağlayacağım. Şöyle yeri belli zaten. İyice yerine oturtturup şunu geri doğru çekiyorsunuz. Sonra şu sarı kilidini de aşağı doğru itin. Yani bir daha çıkmasın diye. Mazot filtresinin değişimi bu kadar. E, mazot filtresini değiştikten sonra tabi arabayı direkt çalıştırmıyoruz. Şöyle e, mazot filtresinin içi boşaldığı için biraz oraya mazot gelmesini sağlayacağız. O yüzden şöyle kontağı bir, birkaç kez hani açıp kapatınca mazot çekecek oraya, hepsini dolduracak. Bir kez daha yapalım. Zaten oradan sesler geliyor. Bir kez daha. O sesleri ben şu an duyuyorum. Siz duymuyorsunuz büyük, büyük bir ihtimal. Hani ses durana kadar ben yapacağım bunu. Ses halen geliyor.
Ses kesildi. Son bir kez garanti olsun diye bir daha yapacağım ben. Şimdi artık bir çalıştırmayı deneyeyim. Evet, gayet normal bir şekilde çalıştı. Mazot filtresinin değişimi de bu kadardı. Aracım Egea. Polen filtresini değiştireceğiz. Şöyle biraz geriden tutalım. Ee, şurada iki tane e, böyle kanıttıracağınız bir kapak gibi bir şey var. Şöyle birini ben kanıttırayım. Şöyle çıkıyor zaten. Hani tornavidayı takınca çıkıyor hemen. Bir tane de burada var. Onu da ben bir çıkarayım. Şöyle. Onu da çıkardım. Çıkardığınız gibi torpido zaten aşağı iniyor. Yani şöyle biraz esnetebilirsiniz. Şimdi e, polen filtresi şurada. Şurada göstereyim. Eliniz biraz zor ulaşır ama ulaşır yani bir şekilde. Şimdi şöyle bir tarafından çıkaracağız bunu. Şimdi şu filtrenin sol tarafında şöyle elinizi uzatın, arka tarafında bir diş var şöyle. Onu tutup çekince kapağı çıkıyor şöyle. Şöyle kapağını getireyim. Yani şurada bir dişi var. Arkadan şöyle tutunca çıkıyor zaten. Kapağını çıkardık. Filtre görünüyor orada. Böyle elinizle çıkarmak biraz zor oluyor. Ben o yüzden şöyle bir tane kablonun ucunu çeltik yaptım, şöyle tutup çekiyorum. Yani şöyle tutup bir şeyle çekince çok rahat oluyor. Eski filtrenin hali bu. Bayağı tıkalı. Yine Opar'ın malzemesi. Orijinal filtre diye geçiyor. Şu yazılar bize doğru bakacak. Olduğu gibi içeriye oturtturuyoruz. Yani söktükten sonra gerisi kolay. Şöyle içe doğru oturtturdum. Her tarafı düzgün zaten. Şöyle iyice içeriye doğru. Şimdi bunu oturttururken şuradaki dişi önce şuradaki dişi takıp sonra o tarafa oturtacaksınız. Yani bana göre önce sağ taraf. Şuradaki dişini oturtturayım ben bir. Oturttuktan sonra basınca çıt sesi geliyor. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, yerine oturmuş. Çıt sesi geldi. Elimle kontrol ettim. Bir sıkıntısı yok. Şimdi ee, şunları olduğu gibi yine yerine takacağım şöyle. Yani yukarı doğru kaldırdıktan, yerine getirdikten sonra takacağız bunu. Birincisini taktım.
Aynı şekilde ikincisine taktım. Her şey, polen filtresi de bu kadar. Ya aracımın yağ filtresini değiştireceğiz. Ee, onun için şu ön kısmı ben çıkarmak istiyorum. Daha rahat elim girsin diye. Yani çok sıkıntılı bir yerde değil ama ben daha rahat olmak için bunu söktüm. Hem bir altında temizlik yaparım diye. Şöyle kenara koyayım bunu ben. Ee, yağ filtresi çok rahat bir yerde ki Egea'nın her şeyi böyle göründüğü gibi mazot filtresi, yağ filtresi, yani her yere ulaşabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Şimdi otuz iki lokmayla yağ filtresini şuradan gevşeteceğim. Ee, gevşetmeden önce şöyle altına biraz bez falan koyacağım ki e, hani çıkardığım anda yağ aşağı ak-, akıp da aşağıdaki kayışlara, atıyorum borulara değmesin diye. Tamamen açmadım. Yani açılacak seviyeye geldi. Artık elimle açabiliyorum. Şöyle çıkarırken alta bile bez serdim. Çünkü bir şekilde akıyor. Ben geçen değiştirdiğimde de akmıştı. Çıkarırken açıyorum şöyle. Tabii artık şişmiş yavaş yavaş. Tamam, şimdi tamamen açıldığı gibi. Şöyle bezi tutarak çıkaracağım yerinden. Yani hiç damlatmadım. Hiçbir yere damlatmadan filtreyi çıkarmış olduk. Şimdi yağ filtresini e, değişti, çıkarırken ben şuradaki kalıntıların hepsini de bezle alacağım. O dibi doğru çekersen orada bayağı yağ var. Hani yeni yağla hiçbir şekilde eski yağın karışmasını istemiyorum ben. O yüzden oranın hepsini temizleyip gerekirse şırıngayla çekeceğim ben oradan. E, filtreyi çıkardık. E, şöyle zaten çekince yerinden çıkıyor. Yine Opar'ın filtresini takacağım ben. Orijinal filtresi Opar. Yani servisler de bunu kullanıyor büyük ihtimalle. Şöyle çekince yukarı doğru çıkıyor. Şöyle koyayım yerine. E, şurada bir e, bekletelim seni. Lastiği var. Zaten filtrelerin içinde lastik de gönderiyorlar. Lastiği değiştireceğiz. Eski lastiğini de çıkardım. Şöyle içindeki yağı biraz lastiğe vuracağım ki rahat geçsin. Şöyle. Zaten hemen yerine oturuyor. Şimdi eski filtreyi ben şöyle bir koyayım. Tamam, filtreyi olduğu gibi alıyoruz. Diğer yerine oturtturuyoruz. Şimdi ben orayı temizledikten sonra filtre yerine koyacağım ama orayı önce temizlemem lazım. Ben içini bayağı temizledim ya. Peçeteyle hepsini emdirdim, aldım. Şimdi filtreyi yerine oturtturduk. Normal bir şekilde sıkacağım oraya yalnız. Şuradan yirmi beş Newton metre ile ya artı beş eksi beş falan var. Onunla torklayın diyor. Bizde tork malzemesi yok. Tork, torklayacağımız bir şey yok. O yüzden çok da sıkmadan kararında bırakacağım ben sıktıktan sonra.